Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hunger Games oynayacağım. Başlayalım. 4, 3, 2, 1. Holo, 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 holo. Ala, ala, ala. Açmadılar, açtım. Altına açtım, altına, ala. Gidelim. Şunu tokatlayalım. Gel buraya. Sen kimi tokatlarsın? O da bana vurdu. Neyse. Önemli değil. Evet. Gidelim, oynayalım. Sandık bulalım. Vuracak bir şey çıksın. Şimdi onlar düşünsün. Neredesiniz lan? Altın kılıçlı çocuk geliyor. Tam bir altın kılıçlı. Tam bir kılıçlı altın. Ve Ender Pearl'da olan bir çocuk geliyor. Tam bir Ender Pearl'lı. Çok saçma bir çocuk geliyor. Çok bir saçma. Olmadı ama olsun. Olmasa da olur. Şunu giyelim. Bunu giyelim. Aha, orada adam var. Elimde bir şey yok benim abisi. Sen kimsin sen? Sen kimsin sen? Sen kimsin? Lan bir öldüremedim. Hah be. Allah Allah. La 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 bir öldüremedim dedim ya. Neyse tamam. Böyle olsun. Şunu bir alalım. Çakmağımız oldu. 2 alalım. Tamam. 2 altın elmam da oldu lan. Çocukta çok şey varmış. Hiç belli etmiyordu. Yeteneği olan ve belli etmeyen kişiler. Bu kaç? Bu kaç? Bunu alalım. Diamond kılıca koş. Koş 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 koş. Ölümüne koş Diamond kılıca. Nerede nerede nerede? Burada bir yerde şey vardı. Şey olacaktı. Dur dur. Ah, orada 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 orada. Çabuk çabuk çabuk. Diamond kılıç. Diamond. Diamond kılıç olsun. <laughs> Oha, ne kadar hızlı lan Diamond öyle. Oh. Şimdi onlar düşünsün. Hadi gelin bakalım. Hadi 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 evladım. Hadi. Lan çıkamadım. İçinde bir şey var mı? Yoktur. Yoldan yukarıya çıkalım. Gayet güzel oldu var ya. İlk başta Diamond kılıçla. La Diamond'um oldu ya la. Sandık. La elmas zırhım oldu. Elmas mı değilmiş. Oha abi, oyun direkt win zaten. GG. GG. Good game. Oh be. Çok iyi oldu ha, şaka maka. Nasıl oldu bu böyle? He, kaçtım aslında beyler. Şaka yaptım. Komik olmayan bir şaka yaptım ama olsun. Komik değildi. <coughs> Deathmatch kalsın. Herkes birbirini öldürsün. La elmas kılıcım oldu ya lan ilk başta. La nasıl oldu ya bu? Var ya, çok tuhaf oldu. Direkt stick 2 daha adamdan çıktı sanırım onlar ya.
Sanırım bir diamond adamdan çıktı. İki diamond da adamdan çıktı. Stick bende vardı sanırım. Neyse. <laughs> Gayet güzel oldu. Şunu da alalım. <clears throat> Gayet güzel bir hoş. Bir kask. Benim kaskım var. Bir de diamond şey olsa var ya, üf, dört dörtlük olur. Beyler, ilk TP'miz başlıyor. Gel gülüm buraya. Gel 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 gel. Yürü git. Yürü git. Gelin bakayım. Gelin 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 gelin. Uğraştırmayın beni yavrum. Uğraştırma beni yavrucuğum. Uğraştırma beni. Allah billah dillah yalandır. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ye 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 ye. Sen kimsin? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen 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 sen. Sen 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 sen. Vaa! Siz kimsiniz oğlum? Ha? Ha siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz de bana meydan okuyorsunuz lan? Ha? Hayırdır oğlum siz? Hayırdır, hayırdır. Ha? Vallahi zorundan aldık ha. Ucu ucuna. Neyse canım dostum. Başka birisiyle daha <laughs> kapışamam. Var ya çok pis öldürdük ama ha, şaka maka. Alabileceğim bir şey var mı böyle güzel? Ok var şurada. Şunu atalım. Bunu da atalım. Tamam. Şunları şunları şunları. Hatta yakalım da atalım. Seni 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 seni. Aslında onu atmayabilirdik. Neyse seni atalım. Seni seni. Direkt buraya yakalım. Neyse tamam. Gayet hoş bir <laughs> ve gayet güzel oldu. Çok deathmatch. Deathmatch. Evet. O kadim an geldi. 30 saniye. 29, 18, 18 saymayı unuttum. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. 12, 11, 10. İlk bundan başlayacağım. Gelsin bakayım adamım. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sen hayırdır sen. Sen şunu keselim. Sen hayırdır. Sen hayırdır. Sen hayırdır. Sen hayırdır sen. Adamı yaktılar ya lan. Gel buraya gel. Adamla aslında biz bir koalisyon kurduk abi. Şimdi geldi bunda. Gel buraya. Gel abi gel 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 gel. Gayet güzel bir win. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.